Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Spor Toto Süper Lig'in 20. haftasında, Kayserispor'a konuk olan Beşiktaş, rakibini ilk yarıda Nathan Redmond ve Salih Uçan'ın attığı gollerle 2-0 mağlup etti. Ligde 4 hafta üst üste kazanan Beşiktaş bu sezon bunu ilk kez başardı. Beşiktaş, deplasmanda Kayserispor'u 2-0 mağlup ederken, 3 oyuncusundan kötü haber geldi. Karşılaşma öncesi sarı kart sınırında olan Nathan Redmond ve Roman Saiz gördükleri sarı kartlar nedeniyle cezalı duruma düştü. Mücadelenin son dakikasında Valentin Rozier de rakibine yaptığı hareketin ardından kırmızı kart gördü. Beşiktaş, Alanyaspor'u konuk edeceği karşılaşmaya bu 3 oyuncudan yoksun çıkacak. Bay geçtiği hafta nedeniyle bir maçı eksik olan siyah beyazlılar ligde topladığı 35 puanla 4. sırada yer aldı. Beşiktaş ligde gelecek hafta sahasında Alanyaspor'u konuk edecek. Comparisonator verilerine göre, Şenol Güneş öncesi 1.82 gol ortalamasıyla oynayan Beşiktaş, tecrübeli teknik adamın göreve gelmesiyle birlikte bu ortalamayı ikinci sıfıra çıkardı. Valerien Ismael döneminde 60.82 atak aksiyonuna giren siyah beyazlılarda bu ortan 62'ye çıktı. Valerien Ismael yönetiminde rakip kaleye 12.64 şut atan Beşiktaş'ta bu ortalama 14'e yükseldi. Beşiktaş, Şenol Güneş'in göreve gelmesiyle birlikte birebir mücadelelerde büyük bir fark yarattı. Valerien Ismael yönetiminde kazanılan defansif birebir 36.73 iken şimdi ise 46.86 oldu. Kazanılan ofansif birebir mücadeleler ise 39.09'dan 48'e çıktı. Kazanılan hava toplarında da artış görüldü. 21.27 olan hava topu kazanma ortalaması 23. 71'e yükseldi. Fransız teknik adam ligde 11 hafta görevde kaldı. Beşiktaş, 11 haftalık süreçte, 19 puan toplarken, rakip kalelere 20 gol attı ve kalesinde de 20 gol görmüştü. Beşiktaş, Valerien Ismael yönetiminde ligde 5 galibiyet, 4 beraberlik ve 2 mağlubiyet alırken puan ortalaması ise 1.72 idi. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.